Sayın Barut.
Deprem ve sel felaketlerinin ardından mübarek Ramazan ayının karşılandığına işaret eden CHP Adana Milletvekili Ayhan Barut, mecliste iftar ve sahur sofraları ile ilgili yaşanan sorunları aktararak ülkede yaşanan tüm sorunların çözümü için mücadele ettiklerine değindi. İktidarı sert sözlerle eleştirdi.
Deprem ve sel felaketlerinin ardından mübarek Ramazan ayını karşılamaya hazırlanıyoruz. Elbette biz deprem ve sel felaketlerini yardımlaşma ve dayanışma, birlik, beraberlik ve kardeşlik duygularımızı güçlendirip aşacağız. Yaralarımızı sararak sağlık, huzur, hoşgörü ve paylaşımın hakim olduğu günlere kavuşacağız. Şimdiden herkesin mübarek Ramazan ayını kutlarken iftar ve sahur sofralarını kurmaya hazırlanan yurttaşlarımızın sorunlarına da çare bulunmasını istiyoruz. Ramazan'da dayanışmayı büyüteceğiz. Ancak ihtiyaç sahiplerine verilecek Ramazan kolilerin fiyatı bile sadece geçen seneye oranla neredeyse 2 kat arttı. Ekmek en ucuz 5 lira, 1 kilogram kıyma neredeyse 300 lira. Yağından şekerine her şey böyle. Yazık, günah değil mi? Ne olacak bu memleketin hali? Nedir sizden çektiğimiz? Oruçlarımızın, dualarımızın ve tüm ibadetlerimizin kabul olması dileğiyle hayırlı Ramazanlar diliyorum.